Nasılsın? Hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsın? Tamam, al meyve suyu. Evet, teşekkürler Ayaz. Şöyle yapalım. Önce Ayaz'ı koltuğa oturtalım şöyle. Evet. Güzelce yerleş yerine.
Bayağı da rahat
Ondan sonra biraz daha yaklaştıralım mı?
olur.
Tamam, iyi oldu böyle. Şimdi bir iki cümle söyleyeceğim. Bak, bu bizim Cumhuriyet Halk Partimizin tüzüğü. Parti bununla yönetiliyor. Burada yine yönetmeliklerimiz ve programlarımız var. Ama bak burada da otuz dokuz ilçe başkanımızın telefon numarası var. İstanbul'da otuz dokuz ilçe başkanı bana bağlı olarak çalışıyor. Hangisini aramak istersen Şişli'den geliyorsun anladığım kadarıyla. Mesela bak, Şişli ilçe başkanımızın kendisi de burada, telefon numarası burada. Gün içerisinde talimatların olursa başkanımızı arayabilirsin. Burada da İstanbul'un yirmi altı ilçe ba- belediye başkanının telefon numarası var. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımız. Onlar İstanbul'un muhafızları. Belediye başkanlarımıza da bir önerin, bir talimatın olursa onları da arayabilirsin. Şimdi bunları sana teslim ederek günün anlam konuşmasını yapmak üzere koltuğu da devretmiş olduk. Buyurun Sayın Başkanım.
Sevgili arkadaşlarım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün Türkiye Millet Meclisi'nin yüz dördüncü yıl dönümü. Böyle önemli bir gün Mustafa Kemal Atatürk biz çocuklara bayram armağan etmiştir. Dünya çocuklarıyla paylaştığımız bu büyük bayram hepimize kutlu olsun. Sevinelim, eğlenelim. Bugün bizim gelecek, bizim bu vatan. Hepimizin daha güzel bir dünyada sevgi, dostluk ve barış içinde yaşayabilmek ümidiyle yaşayın, yirmi, yaşasın yirmi üç Nisan.
Tebrik ediyoruz. Başkanım siz oturmaya devam edin. İzin verirseniz eğer ben yerime şuraya geçmek istiyorum.
Tamam.
Uygun mudur?
Evet.
Tamam. Ben şimdi buraya geçiyorum. Bir talimatınız var mı? Şişli ilçe başkanımız burada.
Yok.
Tamam, biraz seçimler için çalışsın değil mi? Yani nasıl olsa yerel seçimleri kazandık şimdi.
Şimdi şunları söylemek istiyorum. Lütfen çocukların yaşayabileceği bir dünya istiyorum ve eee, daha çok çöp toplama eee, yarışmaları falan yapılsın istiyorum. Doğa temizleme falan. Böylece doğamız daha temiz olur ve yaşamımız daha çok ilerler.
Harikasınız. Ağzına sağlık. Çocuklar kendileri için güzel bir dünya istiyorlar. Harikasınız. Haydi bak. Atatürk'ü.
Kaç saate gidiyor?
Gülümsedik mi?
Evet.